Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alppheus. Bugün sizlerle yeni bir desteğiyle karşınızdayım. Magcargo destesini göstereceğim. Bu deste açıkçası dereceli de oynanıyor. Belki karşınıza bile gelmiştir. Fakat biraz troll bir deste, biraz da değişik bir deste. Oynanış mantığı diğerlerine göre daha farklı. Önce bir desteği tanıtayım, sonra neden bunu gösterdiğimi ve aynı zamanda e, destenin oynanış mantığını anlatırım. Destede de çünkü birkaç garipliklik var, onları da fark edersiniz. Destede iki tane Slugma, iki tane Magcargo, bir tane Silvally, iki tane Poketopu, iki Red Card, iki Pokemon Communication, iki tane Giant Cap, iki Professor Research, iki tane Gladion, iki Silver, bir tane de Sabrina bulunuyor. Şimdi bu destede Silvally'miz var. Evet. Ee, ama neden Type Null'umuz yok? Yani biz zaten Silvally'yi hiç oynayamıyoruz ki diye düşünebilirsiniz. Açıkçası da mantıklı düşünürsünüz. Fakat bu destenin oynanış mantığından dolayı bu şekilde yapıyoruz. Bizim Silvally sadece Pokemon Communication atarak Magcargo'yu bulmaya çalıştığımız bir e, ara bulucu Pokemon olacak. E, Silvally'yi de zaten Gladion'la çekebiliyor olacağız destemize. Çünkü elimizde şu an sadece Basic Pokemon olarak Slugma olduğundan dolayı sadece Slugma ile oyuna başlayabiliriz ve sadece Basic Pokemon olarak Slugma koyabiliriz. Peki bunların hepsini neden yapıyoruz diye sorduğumuz zaman da Magcargo'yu incelersek anlayacağız. Magcargo yüz yirmi cana sahip olan Stage bir bir Pokemon, Slugma'nın evrimi, iki enerjiyle saldırı yapabiliyor ve saldırısı şu şekilde arkadaşlar. üç çarpı elli şekilde vuruyor. üç çarpı elli nasıl olur derseniz de şöyle anlatayım. Ya bir Pokemon'a yüz elli vuruyor ya da iki Pokemon'a yüz ve elli olacak şekilde iki ayrı Pokemon'a vuruyor. Ya da üç ayrı Pokemon'a elli, elli, elli olacak şekilde hasar veriyor. Böyle bir Pokemon. Yalnız bu Pokemon kendi bench'imize, yani kendi yedek kulübemize de saldırabiliyor. Bir anda kendi yedek kulübemizdeki bir Pokemon'a yüz elli de vurabiliriz. <laughs> Biraz e, komik bir kart açıkçası ama aynı zamanda iş yapıyor. Çünkü biz kendi destemize, e, yedek kulübemize bir Pokemon koymamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Olası bazı birkaç senaryo hariç zaten koyulmadan oynanılıyor. Gelin ilk maçımıza geçelim. Ee, bu deste biraz can sıkıcı bir deste. Çünkü iki enerjiyle yüz elli vurabilmek e, açıkçası çok güçlü bir olay. Pokemon T C G Pocket'ta. Kusura bakmayın bu arada ufak bir boğuluyordum. Ee, tura attık. Bu demek oluyor ki ikinci başlayacağız. İlk enerjiyi kendimiz vereceğiz. Bu arada şu an destede ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Nedir <laughs> destede ihtiyacımız olan? Bir Slugma, bir de Magcargo. Belki bir tane de Giant Cap gelirse güzel olurdu. Bu arada bir su destesine karşı oynuyoruz.
Su destesine değil de su enerjili bir e, desteğe karşı oynuyoruz. Neden öyle diyorum? Çünkü bir su Pokemon'u koymadı. Muhtemelen destesinde de e, elektrik enerjisi de var. E, çünkü Dratini'nin evrimi olan Dragonair hem su hem de elektrik enerjisi oyun istiyor. Aynı zamanda Rayquaza da koymuş. Muhtemelen tahmin ettiğimce şu an karşımızdaki e, rakibimizin hayali şu. Ben enerjilerimi vereyim ve birden fazla Pokemon'una vurarak aynı anda maçı kazanabileyim düşüncesinde olabilir. Ho-Oh'u da oynamasının nedeni enerjileri dağıtabilmek. Fakat bu kadar fazla enerji isteyen bir deste açıkçası biraz zor. Şu an karşı tarafın oynadığı deste biraz troll. Bizimkinden bile daha troll. Ee, bu arada Giant Cap'i de bulmuşum. Onu da vereyim hemen. Bu sayede Pokemon'umuzun canı yirmi artacak. Neden oynadığı deste troll? O kadar enerjiyi toplayana kadar ee, biz biraz da şansımız yaver giderse rakibimizden puanlarımızı alabiliriz. Neden şansımız yaver giderse? Magcargo ile beraber hasar verip puan alabiliriz diyecektim. Ee, birkaç Pokemon'un aynı anda vurmamamız lazım diyecektim ama. Rakibimiz Concede attı. Çünkü <laughs> az çok destenin farkında. Yapabilecek bir şey yok. Buraya videoyu koyacağım. Çünkü ee, ne kadar can sıkıcı bir deste olduğunu görün istedim. <laughs> Rakip de bunun farkında. Bu deste bu arada da random maçlarda çok oynanılıyor. Neden dereceli girmediğimi soracak olursanız da şöyle göstereyim. Şu an dereceli bin beş yüz altmış dokuz puan bir master e, ranktayım. Fakat ben ilk on bine çıkmayı deneyeceğim bu sezon elimden geldiğince. Bir yandan derslerime de çalışıyorum. Olabildiği kadar deneyeceğim. Eğer çıkabilirsem Master rankta ilk on bine girmiş ikinci Türk olacağım. İlki olamadım. Ee, bir tane duyduğum kadarıyla e, Hakan abiden duydum bu arada. Kendi kanalı Poketto Gaming'i belki görmüşsünüzdür. O da bana arada destek olan bir abim. Bir videomuza da yorum yapmıştı. Her neyse. Ondan duymuştum. Bir tane arkadaşımız çıkmış. E, hesabında sonra satmış. Her neyse mücadelemize geçelim. İlk on bine yani kasmayı deneyeceğim. Fakat bir yandan ciddi bir şekilde oynayıp bir yandan anlatması zor oluyor arkadaşlar. O yüzden dereceli maç değil de random maçta daha rahat bir şekilde göstermek istiyorum size destemizi. yirmi dört level birisini bulduk. Para yatırmış birisi. Great Ball Rank iki. Para yatırdığını nereden anladın derseniz de şu görmüş olduğunuz kart sleeve'i, yani kartın arka tarafında görünen, e, bizde mesela şey var şu an Blue var ve Blastoise var. E, bizimki ücretsiz fakat kendisininki ücretli. Bu oyunda para bu arada sadece e, böyle görsel amaçlı işinize yarıyor. Herhangi bir pay to play yanı yok. Eğer yeni gördüyseniz, oyunu merak ediyorsanız. Bu arada ilk enerjiyi biz veremeyeceğiz. Profesör atacağım. Red card da atmayı düşünüyorum.
Elimize açıkçası çekmemiz gereken hiçbir şey yok. <laughs> Çünkü Magcargo'muzu bulunduruyoruz. Ama yine de diğer Pokemon'larımı da çekip e, olası bir durumda en azından destemizi karıştırırsa Poketop'unun tekrar elime gelmemesini sağlamak istiyorum. Red kartı da atalım. Rakibimiz Psişik enerjisiyle oynuyor. Belki Eevee'si falan elindedir. Onu zor bulsun diye böyle bir hamle yaptık. Turda bitirdik. Giratina oynuyor. Açıkçası Giratina'ya tek atabiliyoruz Magcargo ile yeterince şanslıysak ya da başka bir Pokemon koymazsa. Enerjisini verdi. Turu bitirdi. Yanlış oynadı bu arada. Çok yanlış oynadı. Nasıl yanlış oynadı? Concede attı hatta. Allah'ım videoyu çekemiyorum. Ya Rabbi bana yardım eyle. Ben bu videoyu devam ettireceğim arkadaş ve çekmeyi deneyeceğim. Neden concede attı? Çünkü enerjiyi ability ile aldı. Kendi eliyle vermedi. Bu sayede de bir enerji vermediği için muhtemelen tilt olup o, e, <laughs> oyunu kapattı. Düşük elo arkadaşlarımızın ara sıra e, maalesef yaptığı hatalardan. Bu arada oyundaki en yüksek rankta olmama rağmen bazen ben de Giratina oynarken o hatayı yapıyorum. Giratina oynarken önce enerjinizi verin, sonra ability kullanın arkadaşlar. kırk dört seviye bir arkadaşımız geldi. Ne olur artık desteği tanıtabileyim. Yaklaşık bir saattir bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Böyle bu tarz yaşanan olaylardan dolayı. Tura attık. Güzel. Ne olur elimde Magcargo bulunsun. Bulunuyor. O da güzel. Allah'ım videoyu çekebilecek miyiz acaba? Psişik destesi oynuyor. Mücadeleye başlayalım. <laughs> Biraz komik bir video oldu deste de zaten troll. Ee, böyle kalsın ya. Açıkçası tekrar çekmeye şu an uğraşmayacağım. Uğraşmak da istemiyorum. Kusuruma bakmayın ama e, biraz da komik bir video olsun. Zaten e, tanıttığımız desteği belki görmüşsünüzdür. Görmemişseniz bile göstermeye çalışacağım. Merak etmeyin. Bu rakip concede atarsa bir tane maç en azından adam akıllı kazanabilecek kadar bir video çıkarmaya çalışacağım. Her neyse. Şu an Giant Cap verdi. Giant Cap ile beraber Pokemon'la yirmi can verdi. Enerjimizi veriyoruz Slugma'ya. Biz de Giant Cap atalım. Ve bu sayede Slugma'mızın canını biz de yirmi artırdık. Profesör kullanmaktansa Silver kullanacağım ve bir eline bakacağım. Çünkü zaten istediğim kartlara sahibim. Gengar'ı var, Rare kendisi var. Hmm. Bir sonraki tur direkt evrim geçirebiliyor. Lilies'ini koyduk. Bayağı da iyi gelmiş rakibe. Ama evrim geçirse bile Gengar'ıyla e, iki enerjiyle vurması gerekecek. O yüzden vuramayacak. Slugma'yla hasarımızı verelim ve turu bitirelim. Güzel. En azından rakibimizin elini gördük ve buna göre bir plan yapabiliriz diyeceğim de bizim destemizde plan yapmayacağımız bir deste. Şu an bütün kartlarını oynayacak muhtemelen. Rare Candy ile beraber Gengar'ı görelim. Aynen öyle.
Güzel, öndeki Gengar'a verdi. Sıra bize geçti. Profesörü kullanabilirim şu an. Ee, iki tane kart çekeceğiz. Ne çektiğimin şu an açıkçası bir önemi yok. Çünkü dediğim gibi biraz troll bir deste oynuyoruz. Şu an Magcargo'ya evrim geçirip saldırı yapacağız. Arkaya da başka bir şey koyamıyoruz zaten. O da güzel. Arkadaki Gastly'sine yüz elli vurduk. Öndeki Gengar'ına yüz elli vurmayı tercih ederdim açıkçası. Ama en azından sadece bir tane Gengar'la oynayabilecek şu an. Ve olur da Abras'ını öldürüp, daha doğrusu alt edip, öldürmek biraz kaba kalıyor. E, Abras'ını alt ettikten sonra bir Pokemon daha koyarsa ona Sabrina da atabiliriz. Gerçi direkt Pokemon'umuz arkaya vuruyor. Yazı tura atacağım. Tura attım. Uyuyoruz. Şu an elimize çok hızlı bir şekilde e, diğer sulukmayı bulmamız gerekiyor. Güzel, bulduk en azından. Onu koyalım. Bir sonraki tur bu Magcargo'muz e, gidecek. Alt edilecek Gengar tarafından. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Turu bitireceğiz. Ya bana şu an yazı tura attırıyor. Şu an yazı attım. Şu an uykudan çıktım da bir sonraki tur Magcargo tek yiyecek. <laughs> Her neyse, sorun değil. Yani bu karşıdaki Gengar destesini oynamıştık bu arada. Bayağı eğlenceli bir deste. Yalnız biz e, Abra oynamamıştık o destede. Ona da gidip bakabilirsiniz. Benim açıkçası e, videosunu çekip en eğlendiğim deste oydu. Şu an rakibimizin oynadığının bir e, değişik versiyonu. Magcargo'ya evrim geçirdik. Enerjimizi verdik. Saldırımızı yapacağız. Ne olur öndeki Gengar'a vurabileyim. Güzel, arkadaki Abras'ını da alt ettik. Eğer bizi uyuttuğu zaman uykudan çıkabilirsek ve başka bir Pokemon koymazsa Gengar'ına tek atabiliyor durumda olacağız. Uyursak ise direkt oyunu kaybediyoruz bu arada. Şu an bu yazı turu oyunun kaderini belirliyor. Çok ufak bir yazı atma taktiğim var. Onu da göstereyim. Şöyle parayı alıp şu e, şuraya doğru atabilirsem çok yavaş bir şekilde yazı geliyor. Deniyorum. Son on saniye. İstediğimi yaptım. Gösterebildim. Çok güzel oldu. Video da çıkacak sonunda. Saldırımızı yapalım ve tek Pokemon olduğu için ona yüz elli vuralım. Maçımızı da burada bitirelim. Çok şükür videoyu çekebildim. Bu arada arkada da Ultra Necrozma'nın playmat'i vardı. Emirhan, yorumun için sağ ol. Ee, onu kullandım. Görünüşü en güzel o demiştin. Videoyu buraya kadar izleyip e, acı çekmemi beğendiyseniz e, <laughs> beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Rakibimize de teşekkür edelim. Bir de son olarak videodan çıkmadan sizlere bir şey soracağım. E, destemi açabilirsem sorabilirim.
Gerçi bu desteği değil, herhangi bir desteği de açarsam da olur. Bir sonraki videoda da bana bir coin önerisinde bulunursanız sevinirim. Ee, buradaki coinlerden tabi bulunun. Çünkü elimde başka yok. Bunlardan birini kullanırız aynı zamanda. Onun da e, aradan çıkarmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destemiz bu şekildeydi. Biraz troll bir deste. Önerir miyim diye sorarsanız ranked maçlarda. Açıkçası şanslıysanız arkadaşlar deneyin. Çünkü iki enerjiyle yüz elli vurabilmek çok güçlü. Ve aynı zamanda rakibinizin eli çok kötü geldiği zaman, ki destemizde iki tane red card ve iki tane silver'ın bulunmasının nedeni de rakibin elini olabildiğince bozmaya çalışmamız. Rakibimizin elini bozabildiğimiz senaryolarda, Pokemon koymadığı senaryolarda maçı direkt kazanmış oluyoruz. Çünkü bir Pokemon koyduğunda Magcargo direkt ona yüz elli vurabiliyor ve yüz elli ile de yaşayabilen Pokemon sayısı çok az. yüz elli hasar yiyerek yese bile bir sonraki tur direkt oyunu kaybetmiş olur. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.